Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. Soru şu: TikTok yasaklanacak mı? TikTok uygulamasında kötü içerikler var arkadaşlar. Ama TikTok uygulamasında iyi içerikler de var. TikTok'u kapatmak yerine kısıtlama getirilirse güzel olur. Hatta bazı sosyal medya platformlarına kısıtlama getirileceği söylentiler arasında arkadaşlar. Arkadaşlar on dokuz Ocak itibariyle Amerika Birleşik Devleti'nde TikTok yasaklandı arkadaşlar. A B D yaşayanlar anca V P N sayesinde erişebilecekler arkadaşlar. Her V P N'yi kullanmayın arkadaşlar. Bazıları hesap bilgilerinizi, bazıları fatura cezasına sebep olabilir arkadaşlar. Eğer Türkiye'de TikTok kapanırsa güvenli bir V P N'le TikTok'a giriş yapabilirsiniz. Ki bir habere göre A B D'de TikTok yasaklandı. Bir diğer haberde TikTok ve CapCut, Amerika'da hizmetlerini geçici olarak durduracaklarını kullanıcılara bildirdi. Yani arkadaşlar bu uygulamalar geçici olarak kaldırılmış Amerika'dan. Bu haberden birkaç gün önce TikTok'u satın alacağı duyurdu. Bir habere göre A B D TikTok'un yasaklanması gündemiyle ilgili MrBeast, TikTok'u yasaklanmaması için satın alacağım dedi. Benim düşüncem MrBeast o kadar parası varsa TikTok'u satın alır. Arkadaşlar Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun yaptığı açıklamada şu anlık TikTok'la alakalı bir yasaklama fikrimizin olmadığını açıkladı. Sonuç olarak şu anlık TikTok'un kapanıp kapanmayacağı konusunda herhangi bir kesin bilgi yok. A B D'de yasaklandığı biliniyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoya çok emek harcadık, emeğimiz için kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videoda görüşürüz, hoşçakalın, bye.